Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Şanlıurfa Halfeti bölgesindeyiz. Yanımızda Nurettin Bey ve Yusuf Bey var. Yusuf Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Kardeşinize mikrofonu uzatıyoruz.
Hoş geldiniz. Yusuf Teknik Soğutma'ya geldiğinize şeref verdiniz, bizi güzel bir mutlu ettiniz yani.
Peki Nurettin Bey, burada yapmış olduğunuz hizmetlerden önce sizlere bir tanıyalım. Siz kimsiniz?
Ya, ismim Nurettin, soyadım Aslan. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde doğdum, büyüdüm. Şu Halfeti ilçesine geldik, şu an iş yerimizi açtık. Bundan daha önce ünlü markalarla, beyaz eşya markalarıyla çalıştık yıllarca. Ustalarımızın hepsi de zaten öyle yıllarca uzman ekipler hepsi. Doğalgazdır, şeyindedir, hepsi sağlam ekipler yani. Şu an Halfeti bölgesinde, Bozova ve Halfeti bölgesinde müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Yani müşterilerimiz memnun bizden çok şükür. Ha, böyle de devam etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ha, başarılarımızı daha da artıracağız. Daha iyi yerlere geçmek için. Şimdi bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Yani şunu söyleyebiliriz. Burada yapmış olduğunuz hizmetleri zaten A'dan Z'ye varana kadar sizlerden dinleyeceğiz. Ama ondan önce siz burada, bu bölgede güveni ve samimiyeti kazanmışsınız ki kariyer basamaklarını bu şekilde ilerlemişsiniz. Şimdi Nurettin Bey, burada yapmış olduğunuz faaliyetleri ve hizmetleri A'dan Z'ye varana kadar anlatabilir miyiz?
Tabii anlatabiliriz. Şu an önceliğimiz zaten ikinci el spot dediğimiz şimdi ikinci el eşyaları getiriyor, spotları. Genelde memurlar, öğretmendir falan onlara yardımcı olma olasılığıyla da Adana, İstanbul, Ankara gibi yerlerden malzeme alıp getiriyoruz buraya. Tabii orada test ediyoruz. Buraya getirdiğimizde müşterimize vereceğimiz zaman da teste koyuyoruz onların gözü önünde. Onlar da iyice bakıyorlar, emin oluyorlar, biz de emin oluyoruz. Müşteri memnuniyeti için. Çok şükür bugüne kadar bir sıkıntı olmadı. Ha olsa bile geriye dönüyoruz. Şeylerine gidiyoruz, bu arızalarına gidiyoruz ve herhangi bir ücret talep etmiyoruz.
Abinize mikrofonu uzatıyorum. Onun da değerli bilgilerini alalım.
Peki.
Evet, ismim Yusuf Aslan. 15 yıldır beyaz eşya sektöründeyim. Buradaki tek amacım bir müşteriye memnun etmek. Başka hiçbir şeyimiz yok. Çok şükür bugüne kadar da hepsinde memnun kaldık. Allah bundan da geri koymasın. Helal yaşamak istiyoruz, başka bir şey yok.
Önceliğiniz işten önce zaten helallik ve ayrıyetten de güven ve samimiyet.
Aynen helal.
İşiniz zaten. Bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Şimdi ikinci el mobilya ve eşya satıyorsunuz fakat işiniz çok riskli bir iş.
Zaten biz burada atölyede denemeyi yapmadan, her şeyi yapmadan, kontrollerimizi yapmadan biz götürmeyi, teslim etmeyiz müşteriye. Onun için
Yani bunun en önemli etkenlerinden veya faaliyetlerinden biri de denenmiş, kendiniz bizzat görüp bu şekilde müşteriye.
tabii zaten asıl amacımız o. Burada test edip, burada önce kafamız rahat olsun, ondan sonra müşteri kafası rahat olacak. İlk önce bizim.
Teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.